Buyurun efendim.
İl başkanımız uyarıyor, lütfen kısa kes diyor. Çenemin ne kadar çok olduğunu bildiği için sizleri de fazla soğukta bekletmeyeceğim. Saygıdeğer Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, il başkanım, ilçe başkanlarım, Bağımsız Türkiye Partisi'ne gönül vermiş Bağımsız Türkiye Partisi sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz Kayseri 6000 yıllık tarihe sahip kadim bir şehir. Kayseri sanayi şehri, Kayseri tarım şehri, Kayseri hayvancılık şehri, Kayseri maden şehri. Ama ne içler acısı bir durumdayız ki bugünkü yönetimdeki bulunanlar yeraltı madenlerimizin tamamını ecnebilere peşkeş çekmiş, yerüstü topraklarımızın tamamını satmışlardır. Şimdi malumunuz Kayseri'de bir Develi ilçemiz var. Orada bir altın madeni var ve ikincisi bulundu. Toplam şu anda Kayseri'de 4 tane altın madeni var. Biz Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız takdirde bütün bu yeraltı kaynaklarımızı, yerüstü kaynaklarımızı halkımızın refahı için kullanacağız. Halkımızla birlikte biz bunları paylaşacağız. Tutup da ecnebilere bunları biz peşkeş çektirmeyeceğiz. Şimdi diyorum ki buradan ben şahsım olarak, Battal Çetin olarak sizlere söz veriyorum. Eğer ben Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda Kayseri'de bir tane aç insan kalmayacak, bir tane yoksul insan kalmayacak, bir tane muhtaç insan kalmayacak. Değil insanlar, hayvanlar dahi aç kalmayacak sözünü veriyorum buradan sizlere. Şimdi 2024 yılı Ocak ayı itibariyle Türkiye'de faaliyette bulunan 136 tane siyasi parti varmış. Bunların içerisinden bir tanesi Bağımsız Türkiye Partisi. Şimdi buradan sizlere sesleniyorum. Bu 136 partinin içerisinden 135 tanesinin tamamını, programını, projesini, ilmini, bilmini, bilgisini terazinin bir köşesine koysak, Bağımsız Türkiye Partisi'nin kadrolarını, genel başkanımıza ayırıyorum, bir kenara onu teraziye koymuyoruz. Bağımsız Türkiye Partisi'nin yetişmiş olan kadrolarını terazinin diğer bir kefesine koysak, size samimiyetimle söylüyorum ki Bağımsız Türkiye Partisi kadroları bütün bu siyasi partilerden daha ağır basacaktır ya. Genel başkanımızı terazinin kefesine koymadık. Onun da sebebi şu, daha onun ilmini, bilimini, irfanını, ferasetini tartacak ne bir terazi çıktı ne de bir ölçü aleti çıktı.
Saygıdeğer hemşerilerim, kusura bakmayın, hava da soğuk. Aslında anlatacak çok proje var. 38 tane Kayseri ile ilgili proje hazırladık. Sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Genel başkanımız da siz de biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ben hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz, onur verdiniz diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Battal Başkanımı tebrik ediyorum. Yani helal hoş olsun. <laughs> Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcımız Lütfullah Önder, buyurun efendim.